Halil Gıda Pazarlama, buyurun. Ee, servisimiz var efendim. Tabii. Tabii söyleyin. Bir büyük yoğurt. Yazıyor musun Yusuf Efendi?
Yazıyorum hanımefendi, yoğurt.
Ha, acele bunlar. Ee, iki paket tereyağı. Duydun mu Yusuf Efendi?
Duydum hanımefendi. Başka?
Ee, iki paket çubuk makarna. Bunlar da acele.
Anladım efendim.
Samiye Apartmanı, sekiz numara. Ee, üç büyük de diyet kola ilave ediyorum. Tamam, yazıyor musun Yusuf Efendi?
Yazıyorum Sultan Hanım. Allah Allah.
Hemen efendim, hemen geliyor. Çok çok mersi. <laughs> Ne söyleniyorsun sen öyle ayol? Müşteri acele istiyor işte.
Söylendiğim yok Sultan Hanım. Ne yapsam gözünüze batıyor sizin de.
Batıyor evet. Havalara girdin sen de son günlerde.
Hayırlı işler.
Hoş geldin Hüseyin Bey.
Hoş bulduk. Ne oluyor gene kız?
Hoş geldin abi. Aman baksana şuna. Müşteri acele sipariş istiyor. Bir çalım bir çalım.
Çalım yok aslanım. Eniştem duymasın bunları vallahi. Verir üç kuruş hisseni, yallah. Hı, şuradan güzel bir sandviç yap bakayım bana. Şöyle salamlı, kaşarlı, turşulu, yarım ekmeğe. Hı?
Yapalım.
Ha öyle. Hadi bakayım. Eniştem yok mu kız?
Mal almaya gittiler.
Oo. Şşt. Kasanın başına da oturdun artık. Götürüyor musun ufak ufak bir şeyler?
Götüreceğim de abi. Şu domuzdan fırsat yok ki. Her dakika gözü üstümde. Müşterinin siparişlerini unutma ha Yusuf Efendi.
Aklımda hanımefendi. Şu Hüseyin Bey'in sandviçini hazırlayayım da.
Şş, bana bak. Malzemesini bol koy ha içine.
Hah, geldiler.
Anam. Ne çabuk ya. Şş, ideal çomağı hazırla demişler. Oo, hoş geldin enişte.
Hoş bulduk.
Hmm, hmm. Yani biz de şimdi senin kulaklarını çınlatıyorduk ha.
He, ne konuşuyordunuz bakayım?
Hmm, ne konuşacağız enişte? Şeyi, senin güzelliğini.
He. Yusuf!
Buyur Halil Bey.
Yardım et de şu malları indirelim.
İndiririz Halil Bey, indiririz.
Biz indiririz baba.
İşine bak Yusuf abi işine. Biz indiririz.
İndirsin işine. Niye öyle kaşlarını kaldırdın iblis?
Buna ne söylesem bugün bir karış surat Halil Bey.
Kırarım boynuzunu. Ne o elindeki?
Hüseyin Bey'in sandviçi.
Acıktım da enişte.
Parasını verdi mi?
Verecek herhalde.
Vereceğiz enişte.
Verecek tabii canım. Kaçıyor mu? Boğazına dizmesine sen de adamın.
İmarethane mi açtık burada iblis? Çıkart parayı, kırarım boynuzunu ha!